Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kartal. Bugünkü konumuz motivasyon. Nereden geldik bu konuya? Moruk etrafa bakıyorum, bir sürü genç, benim gibi, senin gibi. Böyle bir hayali yok, bir amacı yok, bir motivasyonu yok hayata karşı. Yani motivasyon derken o sikim trak Instagram sayfalarının böyle konuşmaları gibi falan olmayacak bu. Kül düştü ananı sikim. Neyse, uzun lafın kısası moruk. Bakıyorum böyle kimsenin bir motivasyonu yok. Motivasyonu olan insanın da e, etken çok motivasyonunu kaybetmesine örnek veriyorum. Hepimiz duygusal varlıklarız. Yani bir motivasyon yapıyorsun kendine, bir amaç, bir hedef, bir şey koyuyorsun. Hem ülkenin gündemi, hem ülkede olanlar, hem nüfuslaşma, parasızlık, duygusal boşluk, anlatabiliyor muyum? Motivasyonunu insanın etkiliyor ve siktiminin motivasyonu moruk yarıda kesiliyor. Devamı gelmiyor moruk. Motivasyonun tam olsa, sarsılmaz olsa, hiçbir etken motivasyonu etkilemese, belki kafanda kurduğun konu hakkında, başarı hakkında, neyse artık hangi yolu seçmişsen o konuda başarılı olacaksın. Ama siktiminin motivasyonu hiçbir şekilde yerinde durmuyor. Bir gün var, bir gün yok. Üç ay var, beş ay yok. Sürekli inişli çıkışlı. Saçma bir paradoks. Mesela paran olsa istediğin şeyde motivasyonun tam olur. Niye? Çünkü daha özgürsün. Daha rahat kararlar alabilirsin. Ee, güvencen olur. Ya amına koyayım bu olmazsa da param var zaten falan dersin. Ama fakirsen kardeşim, paran yoksa motivasyon dediğin şey çok sikimtırak bir olay. Niye? Başarısız olma ihtimalin var. Dışarıdaki etkenler motivasyonunu etkiliyor. Yani bir gün var, bir gün yok. Örnek veriyorum, bir konu hakkında kendini motive etmişsin. Lan ben bunda başarılı olacağım diyorsun. Araştırma yapıyorsun, deneyim ediniyorsun falan filan. Örnek veriyorum, ev geçindiriyorsan, paran yoksa taksini bir etkiliyor. Yarrağı yedin moruk. Ne yapacağız şimdi? Motivasyonunu nasıl geri getireceksin? Çünkü düşünmen gereken şey artık para amına koyayım. Anlatabiliyor muyum? Zenginlere bakıyorsun, konuşmalarında hep şey diyor. Yani motivasyon çok önemli, en başından beri falandı filandı. Götünü yiyeyim ayağa. Hepsi falan filan fasafiso. Amına koyayım, bir insanın parası varsa motivasyonu tam olur. Çünkü güvencesi vardır. Bir olay üstünde uğraşıyorsa, bir konu hakkında araştırma yapıyorsa, o konuda başarılı olacaksa, olmasa bile der ki benim param var amına koyayım. Ama fakir adam için böyle değil. Motivasyon bile paraya dayalı, maddi duruma dayalı. Hadi onu geçtim amına koyayım. Dışarıda milyon tane etken var motivasyonunu etkileyecek. Herkes falandı, bilir kişi amına koyayım falan filan konuşuyor. Motive etmen lazım, kendini telkin etmen lazım, yarrağı yemen lazım. Hayır kardeşim, öyle bir durum yok. Motivasyonunu hiçbir şekilde fakir bir adamın, parasız bir adamın motivasyonu mümkün değil amına koyayım, düzgün değil. Evet, bazen şey diyebilirsin. Ulan fakir adam daha yırtıcı olur, kaybedecek bir şey yoktur, motivasyon şart. Öyle olmuyor kanka. Ben çok görüyorum.
Instagram'da Reels kaydırırken o zenginlerin şatafatlı hayatını gören arkadaşlara bakıyorum. Anasını sikim suratları düşüyor, motivasyon falan kalmıyor. Yani kardeşim etkilenmemek elde değil. O ne amına koyayım ya, herkes elinde telefon, işte yok Porsche'sini göstertiyor, yok villasını göstertiyor. Oğlum hiç mi vicdanınız yok lan sizin amına koyayım? Bu kadar genç izliyor amına koyayım. Ceplerinde kahve alacak parası yok, sigara alacak parası yok. İnsanlar imreniyor. Yani bu kadar mı vicdansızsınız kardeşim siz ya? Hayırdır amına koyayım ya. Anasını sikeyim, bunların başına bir şey falan gelince gerçekten mutlu oluyorum ya. Harbi diyorum. Yani adam kendini Instagram'da, TikTok'ta öyle bir pazarlıyor ki işte lüks arabalar, villalar, yatlar, katlar falanlar filanlar. Ya göstertebilir, sıkıntı yok ama abi şunu düşünmek lazım. Ya oğlum milyonlarca genç izliyor, kız izliyor, erkek izliyor. Hani daha böyle on yedi on sekiz yaşlarında. Ceplerinde parası yok amına koyayım. Sen neyin peşindesin amına koyayım ya? İnsanların niye amına koyayım duygularıyla oynuyorsun? Herkes de amına koyayım sapıttı bu yüzden. Herkes farklı farklı davranıyor. Moruk bakıyorum mesela, kızlar diyor ki ya görmüyor musun falancıyı amına koyayım, işte sevgililer gününde on bin tane gül almış, sen bana bir tane gül mü getiriyorsun falan diye erkeği örselemeye çalışıyor. Ben senin ananı avradını sikeyim ya. Hayırdır amına koyayım? Çapın ne senin de amına koyayım, hayatındaki adamdan on bin tane gül istiyorsun. Hayırdır, kimsin oğlum sen amına koyayım? Ha, bu da ister istemez erkeği mutsuz ediyor, anlatabiliyor muyum? Görüyorum oğlum bunları ya. Ama işte örnek veriyorum, bir videonun altına denk geliyorsun. Kızlar öyle bir dert yanıyor ki anasını sikim ya, işte bizimkisi de mal amına koyayım falan. Yok ne bileyim başkası erkeğin aldığı hediyeyle dalga geçiyor. Ben otuz yaşındayım işte bana göre göre bunu mu aldın falan filan. Sana hediye alındığına dua et amına koyayım. Anlatabiliyor muyum? Sen kimsin amına koyayım ya? İnsanları bu şekilde örseliyorsun. Hoşuna gitmedi mi amına koyayım? Çıkar hayatından amcık. Bir de kalkmışsın çocuğu rezil ediyorsun falan amına koyayım. Bu nasıl bir yozlaşma oğlum? Nereye gidiyoruz amına koyayım ya? Herkes farklı farklı havalarda, farklı farklı tavırlarda. Videolar her gün daha da berbatlaşıyor amına koyayım. Herkes birbirinden göre göre farklı farklı durumların içerisine giriyor. Ya olabilir. Sıkıntı yok ama kardeşim hayatınızdaki, yanınızdaki insanları örselemeyin amına koyayım. Bu kadar yozlaşmayın. Herkes bilir kişi amına koyayım. Herkes falan filan derdinde iki tane etkileşim alacak diye amına koyayım. Yani yapılmayacak rezillikleri yapıyorlar ya. Oğlum mal falan mısınız amına koyayım siz ya? Kendinize gelin amına koyayım ya. Orospu çocuğuyum. Bundan sonra sadece ifşalayacağım yani. Kafaya da koydum amına koyayım. Fena laflar edeceğim yani. Yakaladığımı koyacağım amına koyayım. Eleştireceğim. Bu ne oğlum amına koyayım ya? Ya tabii ki de ben insanların bekçisi falan filan değilim ama kardeşim yani göz var, nizam var.
Kural bellidir yani. Aynı toplumda yaşıyoruz da insanlar bir şey paylaşırken amına koyayım en azından başkalarını etkileyeceğini falan filan düşünmesi lazım. Zerre kimsenin sikinde değil ya. Amına koymuş falancı yerdeki falancı insanın onu izlemişti, etkilenmişti, sikmiş atmış onu yani, anladın mı? O izlenmesine bakar. Kardeşim çok saçma ve <laughs> absürt bir yere gidiyoruz. Anasını sikeyim yani. Daha ne kadar batacağız ya kardeşim ya. Ha? Daha ne kadar batacağız yani. Moruk aslında konu bu değil de konu nasıl buraya geldi onu da anlamış değilim. Neyse, muhabbet oldu amına koyayım. Yani kardeşim Türkiye'de yaşamak zor. İlla yetişkin birisi olmana gerek yok. Çocuksan da zor amına koyayım ya. Sen oturuyorsun amına koyayım, cebinde beş kuruş para yok. Baba zaten asgari ücretli çalışıyor. Evin kirası ayrı muhabbet. Bu seni ilgilendirmiyor olabilir ama şöyle bir durum var. Çocuk olmana rağmen maddi durumunun kötü olduğunu anlayabiliyorsun. Ama işte giriyorsun amına koyayım sosyal medyaya. Senin yaşındakiler anasını sikiyor ortalığın falan yani. İster istemez bu seni etkiliyor. Daha çocukken amına koyayım bu seni etkiliyor amına koyayım. Anlatabiliyor muyum? Depresyona falan giriyorsun yani. Görüyorum oğlum bunları ya çevremde kaç tane çocuk da görüyorum yani. Gelip diyorlar ki abi diyorlar biz ne yapacağız? Ya kardeşim diyorum ben ne yaptım ki siz ne yapabilirsiniz? Hani ben size nasıl bir örnek olabilirim, anlatabiliyor muyum? Yani diyorum okuyacaksınız. Sonra diyorlar ki abi okumak hikaye yani. Ben diyor falancı yaşıma kadar diyor beş kuruş para kazanamayacağım diyor. Okuduktan sonra diyor bana diyor az para verecekler falan filan. Çocuğun mottosu çok kötü yani moruk. Bu çocuk amına koyayım ya. Çocuk olmasına rağmen depresyonda, depresif düşünüyor yani. Bu çocuk amına koyayım. Bunu nasıl motive edeceksin hayata karşı? Baba desen amına koyayım çalışmaktan çocukla ilgilenememiş. Kaç yıl geçmiş çocuk artık bireyselliğini bağırıyor. Anne desen zaten amına koyayım çalışmaktan ölmüş bitmiş, her gün bir yerim ağrıyor diye ağlıyor. Şimdi bu çocuk amına koyayım nasıl amına koyayım motivasyon sahibi olsun ya? Kim verecek oğlum bu adama motivasyonu? Bu çocuk ne olacak amına koyayım? Anlatabiliyor muyum? Ha o da tabii ki de ne oluyor amına koyayım? Kolay para muhabbetini seçiyor falan filan işler yapıyor. Hepimiz biliyoruz. Hepimizin çevresinde var. Sonra ebesinin amını görüyor. Gerek yok oğlum böyle şeylere. Anlatabiliyor muyum? Yani birilerinin paylaştığı videolar, birilerinin paylaştığı hayatlar birilerini kötü etkiliyor yani kardeşim. Bir tane arkadaşım vardı böyle. Ya çocuk köpek gibi çalışıyor arkadaşlar. Yani harbiden de köpek gibi çalışan adam kimdir diye söylesem bana ben net olarak göstertirim. Yani hayvan gibi çalışıyor. Bunun eşi kardeşim bu TikTok'ta falandır filandır muhabbetlerine, anladın mı? Sürekli çocuğa baskı kuruyor. Bak diyor bu diyor bunu yapmış sen daha bunu yapmamışsın. Şu şunu yapmış sen daha bunu yapmamışsın. Kızlar kadınlar da değişiyor, anlatabiliyor muyum? Baskıda kuruyorlar. Ya şimdi haklılar mı? Ya haklılar kardeşim de ya görünen köyde kılavuz istemez ya, anlatabiliyor muyum? Yani ayıptır ya. Vallahi billahi.
Çocuk amına koyayım evinin kirasını, elektriğini, suyunu ödeyeceğim diye amına koyayım goblin gibi çalışıyor. Anlatabiliyor muyum? Bu Yüzüklerin Efendisi'nde daha kazan cüceler var ya, dwarflar. Onlar gibi falan çalışıyor amına koyayım. Karı ona amına koyayım sürekli falan filan muhabbeti yapıyor. E ne oldu amına koyayım? Karı terk etti gitti. Ya olan yine bizim çocuğa oldu, anladın mı? Çocuğun suçu yok amına koyayım. Yani çalışıyor sadece çocuk. Para kazanmak için uğraşıyor. Bunu göremiyorlar yani. Bu ülkede erkeksen kardeşim, anlatabiliyor muyum? E, devir değişti. Motivasyon sahibi olamazsın amına koyayım. Günü çıkartmaya falan uğraşıyorsun yani. Bütün arkadaşlarım amına koyayım şeyin peşinde. Kolay para nasıl kazanılır? Yok Bitcoin'tir, yok işte Ethereum'dur, L T C'dir, kumardır, bilmem nedir. Yani amına koydular ülkenin ya. Harbi diyorum oğlum ya. Moruk, hem çevremde hem de gördüğüm kadarıyla artık böyle sağlıklı düşünen insan göremiyorum ya. Anlatabiliyor muyum? Ya bunun tabii ki de bu yozlaşmanın ana sebebi Instagram'dır demiyorum. Ekonomi de bunu etkiliyor. Ülkemizdeki farklı olaylar, bir sürü olay amına koyayım ya. Hepsi etkiliyor. Anlatabiliyor muyum? Yani kardeşim şunu söylemeye çalışıyorum ya. Oğlum fakir adamın motivasyonu falan olmaz. Fakir adam başarılı olması çok zor amına koyayım ya. Ben beni geçtim, sizi geçtim moruk, anlatabiliyor muyum? İçinizde çoluk çocuk sahibi olacak olanlar varsa kardeşim çekirdekte, tamam mı? Çok önemli ya. Ne verebiliyorsanız verin amına koyayım. Ondan bir şey beklemeyin. Sadece verin. Bilgi verin amına koyayım. Dili öğretin. Kültürü öğretin amına koyayım. Farklı dilleri öğretin amına koyayım. Anlatabiliyor muyum? Çocuğu patene falan götürün oğlum. Buz pateni yapsın, paten yapsın, spora sokun, istedikleri sporu yapsınlar amına koyayım. Bütün hayatınız ona bilgi vermekle geçsin. Eğer ki fakirseniz. Yoksa ya hani gerek yok, sorun yok. Zaten çocuk çekirdekte şanslı olur amına koyayım. Fakir adamın işi zor kardeşim. Çocuk sahibi falan olmayı on beş yirmi yüz kez falan düşünün amına koyayım. Anlatabiliyor muyum? Görmüyor musunuz oğlum ölümleri ya? Çocuk on yedi on sekiz yaşında, daha bugün okudum amına koyayım. İşte annesiyle ablasını birkaç tane çocuk taciz ediyor falan lafla. Bunlar da korkuyor. Çocuklarını, çocuğunu çağırıyor, oğlunu çağırıyor. Adamlar çocuğu döverek falan öldürmüş amına koyayım. Yani bu ülkede oğlum çocuk sahibi olmak falan ne kadar tehlikeli ya. Oğlum ekmek almaya falan gönderemezsin moruk ya. Hele kız çocuğu sahibiysen var ya, gerçekten böyle sabır taşı falan olman lazım. Katil olmamak için. Amına koyduğumunun memleketine ne olduysa kardeşim, anlatabiliyor muyum? Yani bir durumun içerisine girdik. Herkes amına koyayım kabadayı, herkes falan filan. Herkesin çocuğuna bir zarar geliyor. Herkes ölüyor amına koyayım. Oğlum ne oluyoruz ya? Ya kardeşim birisi de demiyor ki ya kardeşim bu ülkeye ne oldu amına koyayım ya? Bizim normlarımız niye değişti amına koyayım? İnsanların tavırları niye değişti ya? Herkes şu tutuklandı mı, bu tutuklandı mı, şu yeni araba almış, bak gördü mü bu bundan ayrılmış falan ve amına koyayım hepsini moruk ya. Oğlum başımızda çok büyük problem var ya. Moruk dönüp kendimizi bir resetlememiz falan lazım ya. Ülkecek ama, anladın mı? Tek kişili olacak değil. Bu ne kardeşim ya? İpini sallayan yolda amına koyayım ya. Adam amına koyayım tonla cinayet işlemiş, af geliyor dışarı çıkıyor. Adam asker öldürmüş falan filan ayağına dışarı çıkıyor.
Adamın amına koyayım bir dünya suç dosyası var falan filan yapıp dışarı çıkıyor. Şimdi kardeşim dışarıdaki insana hiç mi acımıyorsunuz siz ya? Herkesin çoluğu çocuğu var, karısı kızı var. Ya bu ne oğlum ya? Biz nasıl bir memlekette yaşar olduk ya? Nasıl değiştik oğlum böyle amına koyayım ya? Ya garip bir memlekette yaşıyoruz. Garip artık insanların davranışları falan saçma sapan amına koyayım. Anlamış değilim ya. İlla bir şeyler başımıza gelince aklımız başımıza geliyor ama hani umarım başımıza da gelmez yani. Hayvanlara işkence edenler mi dersin? Suç dosyası olanlar dışarıda mı dersin? Karıyı kızı taciz edenler mi dersin? Kimliği belli olmayan Afganı Suriyeli dışarıda mı dersin? Bir de bunlar bizim çocuklarımızı falan filan öldürüyor, anlatabiliyor muyum? Yani ya moruk biz ne zaman düzeleceğiz ya? Biz oğlum ne zaman düzeleceğiz ya? Birisi bana desin ki kardeşim falan filan olursa ne güzel olur. Ya ne zaman düzeleceğiz kardeşim biz ya? Anasını sikeyim, bıktım oğlum, yoruldum lan. Vallahi haber izlemekten yoruldum amına koyayım ya. Her gün farklı bir olayla uyanmaktan yoruldum oğlum ya. Her gün farklı bir şey bilmekten yoruldum amına koyayım ya. Her gün farklı birisinin ölüm haberini duymaktan, her gün birisinin tutuklanmasını duymaktan falan filan yoruldum oğlum ya. Ya moruk bir de bir sınıf var burnundan kıl aldırmayan. Ya bunlarla ayrı muhabbet kardeşim. Çakarlı arabalar mı dersin? Milyonluk saatler mi dersin? Orospu çocuğum benim alt komşum kirasını ödeyemiyor ya. Bugün geldi bana diyor ki böyle böyle kardeşim diyor, sende var mı falan filan, anlatabiliyor muyum? Yani adamın anası sikilmiş ya. Toplumun yarısı böyle amına koyayım. Kafayı yemiş durumdalar amına koyayım. Kiralar almış başını gidiyor. Faturalar almış başını gidiyor. Kimse demiyor mu kardeşim askeri ücretle çalışanın anası sikiliyor ya, bunlara bir el atmak lazım. Ölecek oğlum yakında bu insanlar. Harbi diyorum açlıktan ölecek ya. Adam imam amına koyayım Porsche'ye biniyor. Kızı amına koyayım gidiyor çakarlı araca biniyor. Falancı bakanın kızı birilerini eziyor. Kimsenin umurunda değil amına koyayım. Hayırdır oğlum amına koyayım. İmam nasıl Porsche binebilir ya? Porsche'ye nasıl binebilirsin oğlum sen ya? Sen Porsche'ye binebiliyorsan niye imamsın amına koyayım? Ben anlamadım. Ben de Müslümanım oğlum. Hayırdır amına koyayım ya. Oğlum imamın karısında, falancı bakanın karısında görevli çakarlı araç falan ne alaka? Neden var amına koyayım ya? Niye amına koyayım imamın kızı milyonluk saat takıyor? Nasıl takabiliyor ya? Biz amına koyayım yanlışlıkla falan böyle markette çantamıza sakız düşse anamızı sikerler amına koyayım. Sen orospu çocuğu musun da sakız çalıyorsun, gel lan buraya falan filan, anlatabiliyor muyum? Mecaz yapıyorum. Anasını sikerler ortada. İnsanların amına koyayım imamın karısının işte çakarlı aracı, milyonluk saatler, bilmem neler. Amına koyuyorlar ortalığı. Mallar, mülkler o biçim falan. Oğlum bunlara kimse bir şey demiyor ya. Oğlum çok yorucu bir ülkede yaşıyoruz ya. Gerçekten kafayı böyle sıyırmamak elde değil. Artık haber falan okumuyorum moruk. Yeni bir kararım var. Yani ülkedeki ölümler, ülkedeki siyaset, ülkedeki ekonomik krizi artık duymak istemiyorum. Yani kim kime ne yapıyorsa yapsın. Yorucu yani moruk bunların hepsini bilmek. Ya ben ekonomist değilim ki amına koyayım. Olduk ama. Ben siyaset okumadım ama siyasetçiyim. Ekonomi hakkında bir bilgimin olmaması lazım ama ekonomistim. Muhasebe hakkında bilgimin olmaması lazım ama artık var moruk. Anlatabiliyor muyum yani? Hani bıktım ya vallahi billahi.
Hızlıca bir özet geçecek olursak amına koyayım var ya, böyle memlekette hırlısı, hırsızı, tecavüzcüsü, kimliği belli olmayan Afganı, Suriyelisi, mafyası, osu, busu, amına koyayım bir milyon yıl müebbet deyip dışarı çıkan işte imamı, imam dediğime bakmayın, Adnan Oktar'dan bahsediyorum. Kedicikleri vardı ya. Neyse oğlum yani sürekli yangınlar, işte terör ayrı amına koyayım, barış sürecidir falancıdır, tutuklamalar. Harbi yeter. Vallahi yeter moruk yani. Artık böyle sikimde değil ya, artık umursamıyorum yani. Anlatabiliyor muyum? Bu raddeye geldim yani. Çok zor oğlum ya. Gerçekten bu kadar şeyi hakim olup bu kadar şeyle devam edebilmek çok zor geliyor bana ya. Ben karışmıyorum artık amına koyayım ya. Şimdi bu kadar olayın arasında ekonomisidir, işte tecavüzcüsüdür, haberleridir, siyasetidir, tutuklamalarıdır, işte ne bileyim nüfuslaşmasıdır, anlatabiliyor muyum? Yozlaşmasıdır. Böyle bir milyon tane unsurun arasında fakir birisi. Ya fakir deyip şey yapmayayım, e, alıntılamayayım sürekli. Asgari ücretle çalışan bir adam zaten açlık sınırının altında amına koyayım. Yani bu adam kardeşim, bu adamın nasıl neye motivasyonu olabilir amına koyayım ya. Ha, bu adam neyle uğraşsın amına koyayım? Bu adamdan ne istiyorsunuz amına koyayım siz ya? Bu adamın zaten amına koyayım artık başarılı olma ihtimali yok bu kadar kaosun arasında. Tek yapması gereken, başarılı olmasındaki tek yön şu kardeşim, işte para haklayacak bir şekilde, anladın mı? Yani o konuda yatkınsa her türlü yapar. Sonra da diyeceğiz ki amına koyayım ya uyuşturucu kullananlar ve satıcıları çok arttı, tutuklamalar çok arttı. Ya işte hırsızlık çok arttı, gasp çok arttı. İşte ne bileyim dolandırıcılık arttı, telefonla bilmem necilik arttı. Artar abi. Amına koyayım adamlar açlığın altında yaşıyor. Evinde bile mutlu değil ya. Bu adamın motivasyonu falan yani sikilmiş durumda yani, anladın mı? Bu adam her şeyi yapabilir amına koyayım. Çözdün mü? Yani zor kardeşim ya. Umarım ee, ya işin gerçeği inanmıyorum böyle bir şey de. Videoyu kapatacağım, o yüzden söylemek zorunda hissediyorum. Umarım daha iyi oluruz. Ama buna inanıyorum. İnşallah hiçbirimizin başına bu tür şeyler gelmez. Gelmesi kötü, değiştirir insanı. İnşallah kimsenin başına gelmez. Ve umarım en kısa zaman içerisinde toplum olarak resetleniriz ve kendimize geliriz. Yoksa yarrağı yedik, ben söyleyeyim yani. Finale bir de şunu sıkıştırmak isterim. Hani biraz e, motivasyon sayfaları gibi olacak. Kardeşim her daim motivasyonunuzu yüksek tutmaya falan çalışın ya. Harbi diyorum, böyle hayata farklı bir pencereden, farklı bir bakış açısıyla bakmaya falan çalışın. Ne bileyim kendinizi mutlu edecek şeyler falan yapın. Çünkü kardeşim baktık başarılı olamıyoruz, fark yaratamıyoruz. Hepimiz de başarılı olmak zorunda değiliz ama hani e, ihtiyaçsal başarılar vardır ya, bireysel. Onlardan bahsediyorum, büyük etki yaratmayan. Yani kendinizi mutlu edin kardeşim. Baktık artık bu saatten sonra bir sikim olacağı yok. Anladın mı? Yani zaten şu anki aşamanın bir altı ölüm amına koyayım. Açlıkla ölüm falan yani, anlatabiliyor muyum? Ben öyle görüyorum en azından. Ha baktık bu sınırın altına inmiyoruz. Aslında hani ivme oraya doğru gidiyor da biz hani inmediğini düşünelim. Bireysel mutluluk önemli kardeşim. Kendinizi bireysel olarak mutlu edin. Bireysel olarak ne bileyim daha böyle e, Kolay hedefler falan koyun. En azından ona ulaştığınızda daha çok mutlu olabilirsiniz. Mesela hedefleri şöyle değiştirin. Ben bir ev alacağım, bir araba alacağım yerine bu akşam kıymalı makarna yiyeceğiz gibi bir hedef koyun, tamam mı? Ona ulaştığınız zaman emin olun daha çok mutlu olursunuz. Evden, arabadan daha iyidir yani. Ev, araba hayali için kardeşim, hele ki asgari ücretle çalışıyorsan götten olma ihtimalin var. Hiç bunu riske atma. Anlatabiliyor muyum? Kıymalı makarna, yanına yoğurt, ne bileyim. Hani bu tür şeylerle kendini şımartabilirsin. Neyse arkadaşlar, ee, videonun sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Hepimiz aynı serverda oyun oynuyoruz aslında. Hayatta kalma. Anlatabiliyor muyum? Hepimiz aslında doğaçlama olarak birbirimizi tanıyoruz. E, dolaylı yoldan. O yüzden kardeşim loot'unuzu güzel yapın kardeşim. Anlatabiliyor muyum? Yani minimalist takılın. Öyle çok da böyle uçmayın amına koyayım hayallerden. Haddinizi falan bilin yani. Oğlum mutlu olmanın tek yolu bu. Yoksa yarrağı yedik yani. Anlatabiliyor muyum?